Bazen insanlar bize ya seninkisi de dert mi, kafaya takma geçer gibi sözlerle bize destek olmaya çalışırlar. Evet, belki bunu iyi niyetle söylüyorlar ama ya onlar söylemese de biz zaten başımızdaki sorunun zamanla geçeceğini biz de biliyoruz. Bunun biz de farkındayız. O an esas istediğimiz şey anlaşılmak. O an karşının bizim ne hissettiğimizi, yaşadığımız duygunun ne kadar yoğun olmasını anlamasını istiyoruz. İnsanların en büyük ihtiyacı anlaşılma ihtiyacıdır. Bu kişiler bize geldiklerinde bu kişileri rahatlatan başlıca etkenlerden biri de budur. Anlaşıldıklarını hissederler. Ha tabi buraya geldiklerinde buna ek olarak o yaşamış oldukları duyguları, hislerini daha iyi yorumlamayı öğrenirler ve bunlarla nasıl baş edilir, ne yapmaları gerektiğini öğrenirler. Siz de eğer iyi niyetinizle de olsa insanlara bu tarz yaklaşımlarda bulunuyorsanız bunları bırakmaya çalışın. Ya seninkisi de dert değil, insanlarda ne dertler var diyerek destek çıkmaya çalışmayın. Bunun yerine onu anlayabildiğinizi söyleyin. O an hangi duyguları yoğun bir şekilde yaşıyorsa siz de o an aynı duyguları yaşamaya çalışın. Bunun için çabalayın.